Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Rasim Ozan Kütahyalı, Suriye'de yaşayan Arap Alevilerin can güvenliğinin tesis edilmesinin öncelikli görev olması gerektiğini söyledi. Şam'ın da Halep'in de fiilen Türkiye'nin yeni vilayetleri olduğunu da sözlerine ekleyen Kütahyalı, Devlet Bahçeli'nin aylar önceki açıklamasının önemine vurgu yaptı. Kütahyalı, Şam'da ve diğer bölgelerde yaşananlar sonrası Esad yönetimine bağlı Nusayrilerin can ve mal güvenliğinin sağlanmasının öncelik olduğuna vurgu yaptı. Kütahyalı, Esad rejimi devrildi. Zalim Baas rejimi çöktü. Bu çok hayırlı ve güzel bir gelişmedir. Fakat bu dakikadan sonra Nusayri unsurların, yani Suriye'deki Arap Alevilerin eski rejimin üzerine dayandığı azınlık mezhebin vatandaşlarına saldırılar olabileceğinden endişeliyim. Türkiye Cumhuriyeti olarak şu an ilk görevimiz Suriye'deki Arap Alevilerin can ve mal güvenliği tesis etmek olmalı. Bir yağma ve çapul olmamalı. Türkiye'nin burada çok büyük bir pozisyon alabileceğini düşünüyorum şeklinde konuştu. Kütahyalı, daha sonra Şam'ın da Halep'in de hukuken olmasa da artık Türkiye'nin fiili vilayetleri haline geldiğini belirtti. Bu saatten sonra tüm unsurları kapsayan bir rejimin tesis edilmesi gerektiğine vurgu yapan Kütahyalı, ikincisi hiç lafı evirip çevirmeye gerek yok, Şam'da Halep'te artık fiilen Türkiye'nin vilayetidir dersek abartı olur ama yanlış olmaz. Hukuken değil ama fiilen Türkiye'nin vilayetidir. Bu dakikadan sonra orada bütün unsurları kapsayan bir yeni rejim tesis edilmeli. Türkiye'de yaşayan Suriyeli kardeşlerimiz oraya gitmeli, bundan böyle yeni bir kaosa yol açılmamalı dedi.